Merhaba yavrular. Bu derste merceklerle ilgili soru çözüyoruz. Hemen başlıyorum. Önce merceklerdeki özel ışınları bir hatırlayalım. Şimdi e, merceklerde aynalarda olduğu gibi yine bu şekilde ışınlar verdiği zaman odak uzaklarını sorun diyorsa mercekleri ayrı ayrı düşünüyorum. Beraber düşünmeyeceğim. Sadece X merceğine bakın. Bir ışın var, geliyor ve paralel gidiyor. Şimdi bizim ince kenarlı mercekte bir ışının paralel gidiyor olması için odaktan geliyor olması lazım. Yani X merceğine şu noktadan gelen ışın paralel gidiyorsa burası X'in odak uzaklığıdır, odak noktasıdır. Şu uzaklıkta X'in odak uzaklığıdır. Yani X'in odak uzaklığı iki D'dir diyebilirim. Y'ye bakın. Bu sefer X'ten çıkan ışın Y'ye paralel gelmiş oldu. E, ışının tersi de söz konusu. Yani ince kenar bir merceğe paralel gelen ışın nereden gider? Odaktan gider. O halde şu nokta Y merceğinin odak noktasıdır. Bu uzaklıkta odak uzaklığıdır. Y'nin odak uzaklığı nedir dersem dört D diyebiliriz. E, oranlarsak da ne olacak buradan? Fx bölü Fy'yi çekersek bir bölü iki diyebiliriz. Yeni soru. Hemen bakalım. Yine e, aynı mercekler arasındaki uzaklığı soruyor. Mercekleri tek tek düşüneceğim, düşünüyorum. İnce kenarlı merceğe paralel gelen ışının odaktan gideceğini biliyorum. O halde bu nokta ince kenarlı merceğin odak noktası. Bu ışının orijinal hali bu. Gittiği nokta paralel geldiğine göre gittiği nokta aynanın odak noktasıdır. Burası bizim ince kenarlı merceğimizin odak noktası. Şu uzaklık, şu çizdiğim uzaklıkta o halde ince kenarlı merceğin odak uzaklığı olan dört D'dir. Şimdi diğerine bakalım. Bu sefer de bu ışın bir yerden geliyor kalın kenarlı merceğe ve paralel gidiyor. Kalın kenarlı merceğe uzantısı odaktan geçerek gelen ışın paralel gidiyordu. Bunu biliyoruz. O halde bu ışının gelmeye çalıştığı nokta aynı zamanda tümsek, tümsek ayna diyorum. Kalın kenarlı merceğin de odak noktasıdır. Burası ince kenarlı ve kalın kenarlı merceklerin odak noktalarının çakışık olduğunu gösteriyor. E bunun odak uzaklığı D kadardı. Demek ki şu uzaklıkta D kadar. E bize neyi soruyordu? Mercekler arasındaki şu uzaklığı soruyordu. O zaman buraya ne kalır? üç D kalmış olur. Yeni soruya bakalım. Ne demiş? Noktalar arası uzaklıklar eşitmiş. Yine odak uzaklıklarının oranı soruyor. Bakalım hemen. Kalın kenarlı merceğe paralel gelen ışın uzantısı odaktan gider. Bunu biliyoruz. O halde bu ışın paralel geliyorsa ve uzantısı odaktan gidecekse bu ışının gitmeye çalıştığı yer şu nokta X merceğinin odak noktasıdır. Şu uzaklıkta X merceğinin yani kalın kenarlı merceğin odak uzaklığıdır. Yani biz şunu diyebiliriz. X'in odak uzaklığı D kadardır. Hadi noktalar arası uzaklıkları D demiş olalım ya da bir birim diyelim isterseniz. Daha güzel olur. Nasıl olsa D diye dememişiz. Bir birim. Tamam. Şimdi Diğer merceğe bakıyorum. Bunda da ince kenarlı mercekte paralel gidiyor. Bir ışın ince kenarlı mercekte paralel gitmesi için odaktan gelmesi lazım. Odaktan gelen ışın paralel gider. O halde diyorum ki geldiği nokta bu nokta aynı zamanda ince kenarlı merceğin de odak noktasıdır. Şu uzaklıkta ince kenarlı merceğin odak uzaklığıdır. Yani bizim için ince kenarlı merceğin odak uzaklığı da bir, iki, üç birimdir diyebiliriz. Oran nedir diye sorarsa o halde bir bölü üç gelmiş oldu. Yeni soru. Bakıyorum hemen. Bu sefer ışınlarımız nasıl gidiyor? Şimdi kalın kenarlı merceğe I ışın geliyor. Bir birimden geliyor, bir birimden gidiyor. Uzantısı birden daha doğrusu. Hemen bir hatırlayalım o ışını. Şuraya bir çizeyim şöyle kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercekte uzantısı iki F'ten gelen ışın ancak uzantısı iki F'ten gider. Eşit uzaklıkta gider. Demek ki şu bir birimlik uzaklık bizim kalın kenarlı merceğimizin odak uzaklığının iki katı kadar. Yani iki tane F X bir birime eşit. Buradan F X'i çekersek ne gelir? bir bölü iki gelmiş olur. Şimdi devam ediyorum. İnce kenarlı merceğe bakıyoruz yine. Yine bu biraz önce öğrendiğimiz ışın ne yapıyoruz? Paralel gidiyorsa odaktan geliyordur. Işının geldiği nokta bu merceğin odak uzaklığı. Yani şu uzaklık, şöyle çizelim. Şu uzaklık ince kenarlı merceğin odak uzaklığı. O halde ince kenarlı merceğin odak uzaklığı nedir dersek bir, iki, üç birimdir diyebilirim. Hemen oraya üç birimi yazıyorum. Şimdi oran soruyordu zaten. F X bölü F Y nedir dersek şöyle yazalım, işlemimizi yapalım. bir bölü iki, neden yazamadık? bir bölü iki bölü üç diyorum. bir bölü iki çarpı bir bölü üçten bir bölü altı gelmiş olur. Buna geçiyorum. Beşinci sorumuza bakalım. Odak uzaklıklarını bulacağız merceklerin. Şimdi ince kenarlı mercekte D kadar uzaktan gelen iki D'den gidiyor. Bu çukur aynadaki özel ışınlara benziyordu zaten. Bir hatırlayalım. İnce kenarlı mercekte böyle kaç tane bire iki oranı olan özel durumları bir hatırlayalım. Bir tanesi şuydu. Ee, bir ışın F bölü ikiden geliyorsa eğer uzantısı F'ten gider demiştik. Şurası. bire iki oranı bir bu var. Bir de şöyle bir tane özel durumumuz vardı. bire iki oranı. Bir ışın bir buçuk F'ten geliyorsa hop üç F'ten gider. Bir de böyle bir özel durumumuz vardı. Şimdi bize verilen bunların hangisine benziyor? Burada sanallık durumu görmüyorum ben. Demek ki bu ışın şu ışının aynısı. Yani şu uzaklık bir buçuk F ama şu merceğin odak uzaklığının bir buçuk katı. Yani bizim bir buçuk F birimiz D kadarsa F bir, şunu üç bölü iki yazalım, rahat işlem yapalım. D'ye eşitse F bir buradan çekerseniz iki D bölü üç gelir. Bunu bulmuş olduk. Şimdi diğerine bakın. iki D'den gelip iki D'den gidiyorsa bu kolay. Neydi? iki F'ten gelen ışın iki F'ten giderdi. Yani şu uzaklık bizim ikinci merceğimizin odak uzaklığının iki katı iki D. Buradan F ikiyi çekersek D gelmiş olur. İkisini bulmuş olduk. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Diyor ki e, bir ışın var. İzlediği yol verilmiş ince kenarlı mercekte. Mercekteki görüntüsünü soruyor. Şimdi bir ışın şöyle gidecekken iki birim uzaktan gidecekken bir birim uzaktan gelmiş. bire iki oranından sanallık olanı, içinde sanallık olanı çizelim ya da ikisini çizeyim. Hangisine benzediğimizi hatırlayalım. Hemen hatırlıyorum. Diyorduk ki bir ışın F bölü ikiden gelmişse uzantısı F'ten geçerek gider. Bir tane daha bire iki oranı vardı. Onu da hatırlayalım. Bir ışın bir buçuk F'ten gelmişse üç F'ten gider diyorduk. E şimdi bu bizim ışınımız hangisine benziyor? Buna benziyor çünkü sanallık durumu var. Buna benzemiyor. Burada iki ışın da asal ekseni kesiyor. O zaman hemen diyorum ki bu ışın şurası F bölü iki, F bölü ikiden gelmiş. Uzantısı F'ten geçerek gitmiş. E burası F ise o zaman burası merkezdir. Nasıl düşünüyorduk cisimleri? Şöyle düşünüyorduk rahat olsun diye. Hemen bakıyorum. Merkezdeki cismin görüntüsü merce, merkezde. Mercek olduğu için diğer tarafta ve ters olacak. Ters olacak ama benim karelerim yetmedi. Hemen şuraya bir kare eklemesi yapayım. Birazcık uzatayım şöyle. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezde olacak. Ters olacak ve boyu eşit olacak. Diğer taraftaki merkezde tabii ki de. Burası iki F diyorum. Merkez değil tabii bu arada. Niye buraya merkez yazmışım yahu? iki F diyelim şuraya. iki F'teki cismin görüntüsü iki F'te olacak. Ters olacak. Boyu eşit olacak. Yani bu cismin görüntüsü nerede dersek burada. iki F'teki cismin görüntüsü iki F'te. Boyu eşit. Bir birim uzaktaysa bir birim uzakta. Yukarıda değil aşağıda. Ters olmuş olacak. Evet. Yeni bir soruya geçelim hemen. Hemen yedinci soruya bakıyorum. Ne diyor? Yine ışın izlediği yol vermiş. K'nın görüntüsünü soruyor. Şimdi bakalım özel yerimize. dört birimden gelip dört birimden gitmiş. Eşit uzaklıksa burası iki F'tir. iki F'ten gelen ışın iki F'ten gider. E burası F ise o halde burası da F'tir. Şimdi diyorum ki iki F'ten gelip iki F'ten gidiyorsa ışını bulmuş olduk. Bu cisim nerede onu kontrol edeceğiz. Burası da üç F. Bizim cismimizi üç F'e koymuşlar. üç F'teki cismin görüntüsü bir buçuk F'tedir. üç F'teki cismin boyu iki H ise görüntüsünün boyu bir H'tır.
Terstir. Hemen diyorum ki o halde bizim bu cismimizin görüntüsü merceğin diğer tarafında bir buçuk F'te. bir buçuk F'te. Bunu bileceğim. Ters aşağı doğru, boyu da yarısı, işte bu. Tamam. Bunu da geçiyorum. Yine bakalım. Burada da e, uzaklıkları, odak uzaklıkları F olan, odak uzaklığı F olan ince kenarlı mercekte cisimlerin boylarını kıyaslamamı istiyor. Şimdi bakıyorum, diyorum ki bu merceğin odak uzaklığı F kadarmış. Yani F'i de iki birim diye vermiş. O halde siz bunu şekil üzerine yerleştirmekle görevlisiniz bir kere. Bunu bir yerleştirelim. Burası F ise burası iki F'tir. Hadi lazım olur diye şuraya üç F'de çiziyorum. Diğer tarafa da yazalım. F ise burası iki F'tir. Burası da üç F'tir. Şimdi ilk önce şunları isimlendirelim. K, L, M sıralamamışım yahu. Şunu K diyelim, şuna L diyelim, şuna M diyelim. Fark etmez. Şimdi bakın hemen. Önce K'dan başlayalım. K iki F'te. iki F'teki cismin görüntüsü diğer tarafta iki F'tedir. Terstir, boyu da eşittir. İşte bu K'nın görüntüsü. Hemen şöyle güzel çizeyim. Tamam, bu K'nın görüntüsü. Şimdi L'ye bakın. L nerede? bir buçuk F'te. bir buçuk F'teki cismin görüntüsü diğer taraftadır. üç F'tedir. Terstir. Boyu iki katıdır. Yani bu iki birimse bunun boyu şöyle çizeyim dört birimdir. Tamam mı? Bu da L'nin görüntüsü. Şimdi sonuca geldik, M'ye. M F bölü ikide. Hemen şuraya rahat görmeniz için çiziyorum. F bölü ikiden gelen ışın aynı taraftaki F'ten uzantısı geçerek gider. Bu ne demek? F bölü ikideki cismin görüntüsü, yani M'nin görüntüsü F'tedir. Boyu da iki katıdır ve sanal olduğu için düzdür. Bu da M'nin görüntüsü. Ama bize zaten boyların sıralamasını soruyordu. Ee, ne diyorum? M'nin görüntüsünün boyu L'ninkine eşittir. Biri gerçek, biri sanal oldu. K'nınkinden büyüktür bunların boyları. Evet, bunu da geçiyorum. Hemen mercekle aynayı beraber de sorabiliriz. Buna bakalım. Ne demişiz? F bir ve F iki cinsinden uzaklıkları soruyor. Şimdi bakalım, ince kenarlı merceğe yine bir ışın geliyor ve paralel gidiyor. Bunu artık biliyoruz. Bir ışın paralel gidiyorsa bunun geldiği nokta odak uzaklığıdır. Şimdi çukur aynaya geldik. Çukur aynaya paralel gelen ışın nereden gider? Odaktan gider. O halde bu gelen ışın paralel gidiyorsa odaktan gidiyor demektir. Yani şu uzaklıkta F ikiye eşittir. Tamam, bunu da bulduk. Devam edelim. Aynalar, mercekle ayna arasındaki uzaklığı henüz bulamadık. Devam etmemiz lazım. Yine merceğe gelen ışın yine paralel gitti. Demek ki yine odaktan geldi. O halde şu taraftaki uzaklık da bunun odak uzaklığı kadardır. E mercekle ayna arasındaki uzaklık ne olmuş oldu o halde? F bir artı F iki olmuş oldu.
Bir sonraki soruya bakalım. Ne demişiz? Yine noktalar arası uzaklıklar eşit F kadarmış. Oranı soruyor. İnce kenarlı merceğe yine paralel geldik. Paralel geldiysek odaktan gidiyoruz. Bunu biliyoruz artık. Paralel gelen odaktan gider. O halde şu uzaklık ince kenarlı merceğin odak uzaklığı olmuş olacak. Şu uzaklık ince kenarlı merceğin odak uzaklığı. Yani F bir dediğim şey tam üç birim. Bunu bulduk. Diğer tarafa bak. Kalın kenar, e, kalın kenar diyorum. Tümsek aynaya gelen ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa dik gelmiştir. Yani merkezine gelmiştir. O halde şu uzaklık bunun odak uzaklığının iki katıdır. Yani iki tane F iki bir birimdir. O halde F iki buradan çekersek bir bölü iki birim gelmiş olur. E, F bir bölü F ikiyi soruyordu. Hemen hesaplayalım. üç bölü bir bölü iki diyorum. Oradan da üç çarpı iki bölü bir derseniz altı gelmiş olur. Bir sonraki soruya bakalım. Neden gelemedi? Şimdi bakalım ne diyoruz? Ee, ne demiş? Burada tek renkli I ışının izlediği yol gösterilmiştir. Noktalar arası uzaklar eşit ve F kadarmış. Aynalar arasındaki e, aynı mercek ve aynanın odak uzaklarını bulun. Tamam. Kalın kenarlı merceğe paralel gelen ışın nasıl gidiyordu? Görelim ve hatırlayalım. Kalın kenarlı merceğe paralel gelen, paralel gelmiyor yalnız. Bir ışının paralel çıkması için nasıl gelmesi gerekiyordu çocuklar? Odaktan geçecekmiş gibi gelirse paralel gidiyordu. İşte bu geliyor ve paralel gidiyor. Demek ki ne yapıyormuş? Uzantısı odaktan geçecek şekilde geliyormuş. O halde bu gittiği yer kalın kenarlı merceğin, şuna F bir diyelim odak uzaklığına, kalın kenarlı merceğin odak uzaklığı iki paralel gitmiş. Yani bizim F bir uzaklığımıza iki birim diyebiliriz. Hemen tümsek aynaya bakalım. Yine tümsek aynada paralel gelen ışın uzantısı odaktan gidiyordu. O halde bizim bu ışınımızın gitmeye çalıştığı yer, uzantısının olduğu yer şurası. Tümsek aynanın odak uzaklığıdır. O halde F ikiye de bir birim diyebilirim. Bulduk. Bunu da geçelim. Hemen on, on birinci soruyu bitirdik. on ikinci soruya geliyorum. Niye gelemiyorum? Şöyle. Sanırsam bitirdik soruları. Tamam. Bu bizim son sorumuzdu. Ee, bu dersi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.